Türkiye Crystal'la beraberiz. Kendisine dön- dönüyorum. Atakan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de çok iyiyim, sağ ol. Peki şimdi sana bir soru soracağım. Ezreal'ı kim istedi?
Ee, şöyle bir şey, dün sadece bir scrim attık. Yani gerçekten kazanmak istiyoruz bütün maçları. Ee, Ezreal'la oynadığımız iki oyunu kazandık. O yüzden o şekilde yani zaten bir tane şampiyon çalışmamız gerekiyordu. Bu modu daha fazla oynamayacağız. Ee, onun güçlü olduğuna karar verdik. Sadece Zac karşısında kötüydü. Bu şekilde ortak bir karar aldık.
Şahane. Peki artık e, yarı finale çıkmayı garantiledik ve birinci olarak çıkmayı garantiledik. İlk üç gün güldük, eğlendik ama yarın büyük gün. Hazır mısınız finale?
Vallahi sonuna kadar hazırız. Büyük ihtimalle, ya büyük konuşmak istemiyorum ama kayıpsız bir şekilde finale çıkacağımızı düşünüyorum.
Şahane. Peki geçen sene e, yine sen İVCA'daydın ve finali küçük bir farkla e, aslında daha doğrusu yani All Star'a gitmeyi kaçırmıştınız. Ve bu sene de artık e, röportajlarından da izlediğimize göre oldukça e, isteklisin. Sence e, gidebilecek miyiz dersin?
Ya az önce dediğim gibi bence kayıpsız bir şekilde direkt finale çıkacağız. Ee, bütün oyuncular e, yani kazanmak istiyor. Ciddiyiz. Ee, yani modlar eğlenceli olsa da tryhard bir şekilde oynuyoruz. Yarın da aynı şekilde olacak. Kaybedeceğimizi düşünmüyorum.
Peki bizim ligimizde de artık beşinci takımınla oynayacaksın. <laughs> Bu kadar farklı oyuncuyla oynamak şimdiye kadar uzun zamandır da oynuyorsun zaten. Sana e, burada İVCA'da ne kattı, ne kazandırdı?
Ee, yani İVCA değil de genel olarak farklı oyuncularla oynamak farklı tecrübeler demek. Ee, her oyuncudan farklı şeyler öğrenebiliyorsunuz. Ee, iyi ya da kötü yönde fark etmez. Yani bu şekilde.
İyi oldu diyorsun yani. Peki e, yarın için hepimiz çok heyecanlıyız. E, dört gözle aslında bekliyor olacağız sonucu. E, şimdiye kadar ellerinize sağlık diyelim. Buradan sana oy verenlere ve Türkiye'dekilere ne söylemek istersin?
Yani yarın da e, çok ciddi bir şekilde maçlarımızı oynayıp e, finalde bizi göreceğinize emin olabilirsiniz.
Peki, teşekkür ediyorum sana. Crystal'la birlikteydik. Barcelona'dan bildirdik. Şimdi tekrar Türkiye'deyiz.